Merhaba değerli izleyiciler. Ben Yeliz Şenyerli. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla hazırladığım programda sizlerle birlikteyim. on dokuz Mayıs'a özel yayınımızda on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde dönüm noktası olma sebeplerini ve gençlik kavramının Atatürk için taşıdığı önemi konuşacağız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşunun yolunu açmış, yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanan Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatanın bölünmez bir bütün olduğu yüksek sesle ilan edilmiş, milli mücadelede artık başlamıştı. Peki Atatürk için gençlik kavramının önemi neydi? Neden bütün ümidi gençlikteydi? Gazi Mustafa Kemal Paşa milli mücadele sıralarında genç fikirlerin Türk milletini her zaman ileri taşıyacağının farkındaydı. Bu nedenle gençlik kavramının üstünde duruyordu. Atatürk gençlikten bahsederken yaşı değil, fikri genç olandan bahsediyordu aslında. Türk milletini muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracak her fikri genç olarak nitelendiriyordu. Atatürk'ün genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikir demektir sözü de bu bağlamda manidardır. Ben de sizlere on dokuz Mayıs'a özel yayınımızda yaşın ötesinde genç fikirli bilgelerin on dokuz Mayıs'a dair duygularını ve düşüncelerini aktaracağım. İlk olarak Türk Dili ve Edebiyatı araştırmalarıyla bilinen Milli Eğitim Bakanlığımızın baş öğretmen unvanını verdiği Sakin Öner hocamız, Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları önderliğinde milli mücadele ruhunun nasıl dirildiğini bir eğitimci gözüyle bizlerle paylaşacak.
Aziz Türk milleti, sevgili gençler, şanlı tarihimiz sayısız zaferlerle doludur. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun ise tarihimizde özel bir yeri ve önemi vardır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz şanlı bir yürüyüşün tarihidir. Türk milletinin milli önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde önce milli mücadeleyi kazanarak kurtuluşa, daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarak bağımsızlığa ve ondan sonra da toplumun her alanda yapılan devrimlerle çağdaş hayata uzanan zaferlerle ve başarılarla dolu uzun, meşakkatli ve kutlu yolun başlangıcının ilk adımıdır. Milli mücadelenin Atatürk tarafından dile getirilen hikayesinin ilk cümlesi bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım diye başlar. Diğer bir deyişle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz milli mücadelenin fiilen başladığı tarihtir. Aslında kurtuluşun İlk kıvılcımı on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi'nin kazanılmasıyla yakılmıştır. Çünkü bu zafer birinci ve ikinci Balkan Savaşları'nda, Trablusgarp Harbi'nde ve birinci Dünya Savaşı'nda ard arda mağlubiyetler yaşayan Türk milletinin kırılan onurunun yeniden ayağa kalkmasını sağlamıştır. Bu, bu zafer Türk milletini içinde bulunduğu zilletten aydınlığa çıkarıp parlak bir geleceğe taşıyacak lideriyle Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'le buluşmamızı sağlamıştır. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp milli mücadele bayrağını açıp özgürlük ateşini yakmasaydı milletçe tarih sahnesinden silinecek, egemenlik ve bağımsızlığımızı kaybedecektik. Her türlü olumsuzluğa rağmen yüksek bir vatan sevgisiyle çıktığımız yolda bir taraftan düşmanla savaşırken bir taraftan da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak Cumhuriyete giden yolda önemli bir adım daha attık. Böylece hem mevcut tek kişi yönetimine son verileceğinin ve egemenliğinin Türk milletine geçeceğinin mesajlarını verdik. Hem de milli mücadelenin arkasında millet iradesinin olduğunu bütün dünyaya gösterdik. Lozan Barış Antlaşması ile de bütün dünyaya milli varlığımızı ve milli vatanımızı kabul ettirdik. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlattığımız milli mücadeleyi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak taçlandırdık. Ardından toplum hayatımızın her alanında gerçekleştirilen ve birbirini tamamlayan devrimlerle modern dünyanın saygın bir üyesi haline geldik. Tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biri olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu başlattığı bu süreci göz önünde bulundurarak değerlendirmek gerekir. Bu tarihleri sadece tarihi bir olayın yaşandığı günler olarak görür, millet hayatımızda ifade ettiği anlam ve önemi kavrayamazsak, sadece heyecanını duymadığımız sıradan ve şekli bir bayram günü olarak kutlarız. Halbuki milli bayramlar milletin bireylerini asgari müştereklerde buluşturan, kaderde ve kıvançta bir olduğumuzun bilincini kazandıran, vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerlerimize bağlılığımızı pekiştiren anlardır.
Milli kahramanlarımızı da sadece sevmek duygusal bir eylemdir ve bir anlam ifade etmez. Onların hangi şartlarda neler yaptıklarını, neler kazandırdıklarını, tarihimizin akışına nasıl etki ettiklerini bilmek, düşünce ve eylemlerinin anlamlarını kavramak, bunları yaşatmak ve geliştirmek gerekir. Özellikle yakın tarihimizin en büyük kahramanı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz bir ifade, biçimde ifade ettiği gibi bir kişiyi görmek değil, onun düşünce ve eylemlerinin anlamını kavramak önemlidir. Bu bilince kavuşan kişilerin yaptığı ve yeni nesillere bu bilinci aktarmak amacıyla yapacakları kutlamaların bir anlamı vardır. Sadece rozet takarak, bayramlarda anıtlara, büstlere çelenk koyarak, İstiklal Marşı'nı okuyup şiirler söyleyip nutuklar atarak, Atatürkçüyüz, Cumhuriyetçiyiz diye övünerek kutladığımız bayramların basit bir gösteriden, bir şenlikten farkı yoktur. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy diyor ki, sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Şairin dediği gibi sahip olmadığın, koruyamadığın, terk ettiğin her şeyi, her değeri kaybetmeye mahkumsun. Kaybedeceğin bugün milli bayramların, milli kahramanların, yarın ise milli egemenliğin, bağımsızlığın, özgürlüğün, birliğin, bütünlüğün, kısacası vatanın, devletin, milli hayatın, dilin, dinin, kültüründür. Bunun için bugünden milli geleneklerimizin başında gelen milli bayramlarımıza, tarihimize şan ve şeref kazandıran milli kahramanlarımıza ve başlangıçtan günümüze kadar tarihimizin her dönemine sahip çıkmamız gerekir. Sonuç olarak diyorum ki on dokuz Mayıs bize zor günlerde yol gösterecek en önemli rotadır. Atatürk, her Türk'ün birer Mustafa Kemal olması gerektiğini belirtmiştir. Bunun için zor günlerden çıkışını sağlayacak bir Atatürk beklemeye gerek yoktur. Sadece Atatürk'ün hangi olumsuz şartlar içinde Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı başlattığını düşünmek bile bizim yolumuzu aydınlatmaya yetecektir. Çünkü hiçbir dönemin şartları o dönemin şartlarından daha ağır değildir.
Unutmayalım, Atatürk'ün Amasya Tamimi'nde söylediği gibi milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu kural her dönemde geçerlidir ve her zaman bizi uyanık olmaya, hürriyet ve istiklalimize sahip çıkmaya davet etmektedir. Bunun için muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk Dili ve Edebiyatı Araştırmacısı Sakin Öner hocamıza on dokuz Mayıs ve milli mücadeleye dair değerlendirmeleriyle tüm genç fikirlilere ilham olduğu için teşekkür ediyorum. Yayınımıza Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Gençlik Kolları'nda faydalı çalışmalar yapan Nihat Nasırzade ile devam ediyoruz. Nasırzade kendi gözünden milli mücadele dönemini siz değerli izleyiciler için değerlendiriyor.
Öncelikle Türk milletinin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Başta bir Mayıs günü Türk milletinin istiklal meşalesini yakan ve bugünü Türk gençliğine armağan eden Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal Harbi'nin tüm kahramanlarını rahmetle anıyorum. Tarih sahnesine baktığımızda Türk milleti sayısız devletler kurdu. Bu devletlerden biri de Osmanlı Devleti'ydi. altı yüz yıllık Koca Çınar, Filistin çöllerinden Kafkas dağlarına kadar geniş bir coğrafyada katıldığı Birinci Cihan Harbi'ni müttefiklerle birlikte kaybetti. Koşulları ağır ateşkes anlaşmaları imzaladı. Sonuç olarak Türk yurdu dört bir yandan emperyalistler ve onların işbirlikçileri tarafından işgal edildi. Türk milleti ordusu dağıtılarak ve silahları elinden alınarak savunmasız bırakıldı. Uzun süredir vatanını müdafaa eden Türk milleti yorgun ve yoksul düşmüştü. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığında memleketin durumunu böyle izah ediyordu. Ama şartlar ne olursa olsun Türk milleti kendi kurtarıcısını bekliyordu. İşte o kurtarıcı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkarak Türk milletinin Hürriyet ve İstiklal Savaşı'nı başlattı. Milli mücadele tamamlandıkta Türkiye düşmanlarından temizlendi. Yapılan inkılaplarla Türkiye Cumhuriyeti tarih sahnesinde yerini insanlık ailesinin onurlu bir üyesi olarak aldı. Atatürk'ün bizzat ifade ettiği gibi, Cumhuriyetin ve inkılapların sahibi ve bekçisi Türk gençliğidir. Şartlar ne olursa olsun Türk genci bu görevin gereklerini yerine getirmekte kararlıdır.
Milli mücadele dönemini farkındalıkla değerlendiren ve vatan savunmasında Türk gençlerine düşen görevleri ifade eden Nihat Nasırzade'ye teşekkür ediyorum. Şimdi Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın gençlik kollarının çalışkan gençlerinden Fidan Aliyeva'nın Atatürk'e duyduğu derin sevgisini dinleyeceğiz. Ayrıca Aliyeva, Türk gençlerinin Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinin ne düzeyde farkında olduğunu değerlendirerek onlara önerilerde bulunacak.
Merhaba, ben Fidan Aliyeva. Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Bakü Atatürk Lisesi mezunuyum. Bugün on dokuz Mayıs. Benim için ve diğer tüm Türk gençleri için çok kıymetli bir gün. Çocukluğum Atatürk'ü dinleyerek ve ona hayran olarak geçti. Büyük lider, Samsun'a çıktığı bu kutlu günü bizlere ithaf ederek adeta isterseniz her şeyi başarabilirsiniz çocuklarım demiştir. Biz de bugünün önemini anlamalı ve kendi gücümüzün farkına varmalıyız. Günümüzde Türk gençleri Cumhuriyet ilkelerini yaşatabilmek için gayret ediyorlar. Türk toplumuna faydalı bireyler olabilmek için çalışıp didiniyorlar. Ben de bu vesileyle genç arkadaşlarıma buradan bir mesaj vermek isterim. Sevgili yaşıtlarım, sizlere küçükken neredeyse her gün tekrar ettiğimiz ve akıllarımıza kazınan o cümleleri tekrar hatırlatmak isterim. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Unutmayın sevgili arkadaşlarım, muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızda akan asil kanda mevcuttur. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Spor ve Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ülkesine ve milletine karşı sorumluluklarının farkında olan Fidan Aliyeva'ya Türk gençlerini milli şuur konusunda bilinçlendirdiği için teşekkür ediyorum. Milli şuuru yüksek olan ve Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nda çalışmalar yapan Bozkurt Midi, on dokuz Mayıs'ın Türk tarihi için önemini ve günümüz Türk gençlerinin Cumhuriyet ilkelerine bakışını değerlendiriyor.
Atatürk Samsun'a çıkmasaydı ve milli mücadele olmasaydı ne olurdu? Her şeyden evvel bağımsızlığını kaybederdik. Topraklarımız da düşman işgali altında kalırdı. Düşman işgalciler tarafından büyük katliamlar yapılırdı. Ee, direnen vatanseverler ya öldürülürdü ya hapse, işkenceye mahkum edilirdi. Ve önemlisi ise ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynakları sömürülürdü. Günümüzde Türk gençleri Cumhuriyet'in kuruluş değerlerini yaşıyor ve yaşatıyor mu? Bu soruyu şöyle cevaplayabiliriz. Biz milliyetçi, Türkçü, ülkücü gençler olarak her ne kadar Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine ve ilkelerini milliyetçi çerçevesinde yaşatsak da gençlerimizin büyük bir kısmı zararlı batı akımlarına ve asimile edici doğu akımlarına yönelmiş ve gençliğimiz kötü duruma düşmüştür.
Sevgili Bozkurt Midi'ye ülkesine olan sevgisi ve derin bağlılığı için teşekkür ediyor, bu alanda çalışmalarının artmasını diliyorum. İstanbul Üniversitesi Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Topluluğu Başkanı Anarcan Kaya'nın İstiklal Mücadelesi'ne ilişkin değerlendirmelerini alacağız.
Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Kafkas İslam Ordusu'nun Azerbaycan'a gelişiyle Azerbaycan'da bir cumhuriyet kuruldu. Bu cumhuriyet Türk kardeşlerinin İstiklal mücadeleleriyle yakından ilgilenmeye başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak basmasıyla başlayan milli mücadele yine bin dokuz yüz on dokuz senesinde Azerbaycan Başbakanı Nesip Bey Yusufbeyli'nin göndermiş olduğu yardımlarla desteklendi. bin dokuz yüz yirmide Kızıl Ordu'nun Azerbaycan tarafından işgal edilmesine rağmen yeni gelen devlet rehberi Neriman Nerimanov da Müsavat hükümetinin Anadolu'daki istiklal mücadelesine yaptığı yardımları devam ettirdi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşu ve buna giden süreç bütün Türkler için büyük bir örnek teşkil etti. Sovyetler Birliği dağıldığı dönemde bütün Türk Cumhuriyetleri belki de Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık mücadelesini örnek alarak kendi devletlerini, bağımsız devletlerini kurmaya başladılar. Ben de her birinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ederim.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın silah arkadaşlarıyla ve Mehmetçiğimizle birlikte milli mücadeleyi gerçekleştirmesinin işgal altındaki Türk yurtlarına umut olduğunu ifade eden Anar Cankaya'ya teşekkür ediyorum. Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Gençlik Kolları'nda çalışmalarını yürüten Emre Karakuzu da on dokuz Mayıs'ın Türk tarihi için önemini kendi penceresinden değerlendirecek.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin banisi olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarının emperyalist ve işgalci güçlere karşı başlatmış olduğu memleketi kurtarma idealinin filizlendiği gündür on dokuz Mayıs. Bandırma vapurunda Türk milletinin ve Türk gençliğinin umudu yatmaktadır. Bu kutlu gün yüzyıllar boyunca pek çok cephede yenik düşmüş ve yorgun olan Türk milletinin yeniden ayağa kalktığı ve yeri göğü inlettiği, düşmanları korkudan tir tir titrettiği gündür. Biz Türk gençleri olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe ilelebet emin adımlarla yürüyeceğimize and içeriz. Milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Milli şuuru gelişmiş, ülkesine ve milletine olan sorumluluklarını bilerek yaşayan Emre Karakuzu'ya teşekkür ediyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Türk gençlerine Atatürk tarafından armağan edilmiş, Türk tarihinde çok önemli bir devri anlatan vasiyet niteliğinde milli bayramımızdır. Bu yılda Atatürk'ün tabiriyle genç fikirlilerle on dokuz Mayıs'ı kutlamanın mutluluğunu yaşıyor, gençlerimizin istikbale dönük azminin ve çalışmalarının çoğalmasını diliyorum. Bu mücadelede Gazi Mustafa Kemal Paşa ile birlikte bu kutlu yolda yürüyen silah arkadaşlarını ve tüm Mehmetçiğimizi rahmetle, minnetle, saygıyla, sevgiyle, duayla anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.